بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء فليعد.
<laughs> İstiska nedir normalde? Biz yağmur duası mı diyoruz, yağmur namazı mı diyoruz ona? Yağmur duası mı? Hanefiyiz ondan belki. Şafiler ne diyor? Yağmur duası mı diyor? Memlekette ne diyorsunuz yani Şafiler? Sizin orada ne diyorlar Muhammed? Yağmur duası diyorlar. Hanefilikten demek etkilenilmiş. Şimdi e, Cumhur'a göre e, namaz kılmak için bir meydana çıkılır. Meydana çıkman lazım. Abi merkez camiinde toplanalım, yağmur namazı kılacağız değil. Çıkıyorsun meydana. Gerçi meydan da kalmadı da. Olağanüstü hallerde acil toplanılacak alanlar belirlediler değil mi? Şimdi belki hani <laughs> İslam devleti olsa bir yer ayarlı, belki stadyuma falan bir yere çıkılır yani. Bir topluluk gider oraya. Sudan, susuzluktan etkilenen insanlar giderler oraya. <coughs> Ee, Ebu Hanife diyor ki yok diyor, meydana çıkmaya gerek yok. Ebu Hanife'ye göre meydana çıkmak şart değil. Niye Ebu Hanife diyorum, Hanefi mezhebi demiyorum? Hanefi mezhebinden olan müçtehitler genelde cumhurla aynı görüşte. Ebu Hanife, Hanefi mezhebi içinde bile kendisine bu konuda muhalefet edilmiş. Ebu Hanife'ye göre istiska sadece duadır, yağmur duasıdır. Toplanırsın, dua dersin. Belki mescitte de yaparsın bunu. Cumhur'a göre ve Hanefi mezhebinin diğer müçtehitlerine göre nasıldır durum? Meydana çıkılır. Meydana çıkarken zelil bir şekilde, apar topar değil de böyle. Yani kendini Rabbin karşısında küçük düşmüş olduğunu hissederek, bunu göstererek meydana çıkarsın. Ve orada e, imam hutbe verir. Ondan sonra hep beraber namaz kılınır. <clears throat> İşte istiska budur. Bu şekilde ne yapılır? Allah Teala'dan yağmur istenir. Ama Ebu Hanife'ye göre dediğimiz gibi nedir? Sadece duadan ibarettir. Namazı falan yoktur. Yağmur namazı diye bir şey yok. Yağmur duası var.
شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء فليعد.